Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırında sütlaç yapıyoruz. Öncesinden şöyle bir malzemeleri hazırladık. Şöyle bir tenceremiz var, yaklaşık 4 litre kadar. Burada ise bir çay bardağı dolusu da kırık pirincimiz var. Şimdi bu bir çay bardağı dolusu kırık pirincimizi süzgece alıp öncelikle bunu güzelce iyice yıkayacağım. Evet, pirincimizin suyu durana kadar iyice yıkadım. Tencerenin içerisine alarak üzerine yaklaşık yarım litre su ekledim. Ocağın üzerine aldım. Orta derecede lapa olana kadar kaynatıyoruz ve arada da karıştırmayı unutmayalım ki pişerken, kaynarken pirinçler dibine tutmasın. Evet, pirinç suyunu çekti. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi 1 litre sütümüzü ekleyeceğim. Birkaç taşımda kaynamaya başladığında bu şekilde birkaç taşımda kaynatacağız. Şimdi sütlacımız için 3 yemek kaşığı silme nişasta ekliyorum ayrı bir kaba. 1 litre süte yaklaşık 1 su bardağı kadar da süt ekleyeceğim. Şöyle çözmek için karıştırıyorum. Sütlacımız kaynamaya başladıktan sonra birkaç taşım kaynattım. Şimdi hazırlamış olduğum harcını içine yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Koyulaşana kadar karıştırma işlemine devam ediyoruz. Evet, şu anda koyulaştı. Yine karıştırmaya devam ediyorum. Göstermek istiyorum kıvamını. Zaten aynı ölçüde yaparsanız birebir aynı kıvamı yakalayacağınıza eminim. Ocağımızın altını kapatıyorum. Şöyle kenara alıyorum sütlacımızı. Sütlacımıza en son ocağın altını kapatıp kenara aldıktan sonra şöyle 2 su bardağı dolusu toz şeker ekliyorum. Bir kepçe zaten 1 su bardağı geliyor. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Evet, sütlacımızı şöyle benim toprak kaseler var. 6 adet. Elinizde böyle bir kase yoksa borcam kase de olabilir ya da ısıya dayanıklı bir cam kase de olabilir. Fırın tepsinin içerisine bir çay bardağı kadar su aldım. Şimdi bunu kaselere boşaltacağım. Tepsinin içine yerleştiriyorum.
Birebir ölçü yeterli geldi. Şimdi bunu kenara alıyorum. Sütlacımız soğuyana kadar bekleyeceğiz. Bekleteceğiz yani. Hem yüzünün kaymak tutması gerekiyor. Sütlacımız soğudu. Fırının sadece üst bölümünü açtım. Alt üst olmayacak. Sadece üst bölümünü açıyoruz. İstediğiniz ayara getirip üstü kızarıncaya kadar pişecek. Tabii ki kontrol etmeyi de elden bırakmayacağız.
Sütlaçlarımız fırında kızarana kadar şöyle üstleri piştiler. Ve bunlar dinlenmeye alındı, soğudu. Şu anda servise hazırlar. Denemek isteyenlere kolay gelsin ve afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yan taraftaki zil butonunu kullanırsanız yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.